Merhabalar, sevgiler, saygılar. Bu videoyu izleyecek olan tüm sevgili güzel insanlar, bugünkü <clears throat> videomda daha önce çektiğim videoya, yani güncelleme Mehmet arkadaşın sayesinde Kazakistan'da oturma izninin güncellemesi olarak tekrar dedim bir video yapayım. Çünkü bazı şeyler değişti ve <clears throat> yani biraz daha evraklar konusunda biraz daha kolay oldu. Onu da şöyle size sıralamayla bahsedeyim. <clears throat> Kazakistan'da bir kere oturma izni alabilmek için ilk önce gitmeniz gereken yer migrasyon polisi. Migrasyon polisine gittiğiniz zaman orada işte hangi belgeler gerekli ona dair bir belge alıyorsunuz. Bir şey de şu, burada tabii ki evli olmanız gerekiyor veyahut da bekar olarak da başvuruyorsunuz ama çoğu zaman bazıları reddediliyor. <clears throat> Şimdi biz evlilik üzerine olarak söyleyelim ne evraklar lazım. Yani birincisi evli olmak gerekiyor oturma izni alabilmek için. Bunun için de istenen bir, yani evli olduğunuza dair evlilik cüzdanının fotokopisini bir noterde yaptırıp verebilirsiniz. İkincisi işte <clears throat> nüfus kayıt örneği, yani Kazakistan'daysanız, buradaysanız nüfus kayıt örneğini bizim konsolosluktan temin edebilirsiniz. Nüfus kayıt örneği, bunu da yani birincisi evli olmak, ikincisi nüfus kayıt örneği vukuatlı, yani tam ayrıntılı bir nüfus kayıt örneği almak zorundasınız. Bir de Kazakistan'da oturduğunuza dair, mesela diyelim ki herhangi bir yani eşinizle kiradasınız veyahut da işte eşinizin kendi evi, <clears throat> o adresi Kazakistan'daki Türk konsolosluğuna bildirerek oradan ikametgah adresi alıyorsunuz. Bir de tabii benim zamanımda yoktu ama yurt dışında oturmasında sakınca yoktur belgesi isteniyor Kazakistan tarafından. Bunu da öyle bir belge de vermiyorlar. Böyle bir belge verilmediğine dair bizim konsolosluk ayrı bir belge de veriyor. Bir de sabıka kaydı, yine aynı bizim konsolosluktan bunu temin edebilirsiniz. Bir de Kazakistan'daysanız dediğim gibi sağlık raporu almanız gerekiyor. 3 tane 4 tane böyle şeyleri gezmeniz gerekiyor. İşte ruhi bakımından, bulaşıcı hastalıklar bakımından, diğer birçok şeyde hastalıkların, yani uyuşturucu kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz? Bu gibi tedbirler, bu gibi <clears throat> sağlık sorunlarınız varsa zaten sağlık raporu da vermezler. Yoksa da sağlık raporunu rahatça alabilirsiniz.
Bir de şu var, özgeçmiş, detaylı bir özgeçmiş yazmanız gerekiyor. Kazakistan'a neden geldiniz? İşte nerede doğdunuz? Anneniz, babanız kim, ne iş yapıyordu? Siz işte bu yaşınıza kadar neler geçirdiniz? Buraya Kazakistan'a gelme amacınız nedir? Çok ayrıntılı bir şekilde, yani bir A4 kağıdını tamamen doldurmanız gerekiyor. Yani şey yapmayın, yani kısadan bir bilgi verip kağıdı vermeyin yani. Tamamen A4 kağıdını tamamen doldurun baştan sona kadar. Ayrıntılı bir şekilde anlatın. Bu da sizin lehinize olacaktır. Bir de bankaya 3,5 milyon tenge para yatırmanız gerekiyor. Bu parayı da <clears throat> şöyle söyleyeyim. Yani yatırdığınız zaman ta ki siz oturma izni yani Vid na jitelstva'yı alana kadar para bankada kalsın. Ve bankada yatırdığınızda belge alarak vekalet vererek banka müdürüne, yani herhangi bir şekilde polisler sorduğu zaman burada para var, bu şahsın parası var diye. Yani bu paranız sizin yanmıyor. Tekrar geri oturma izni aldıktan sonra Vid na jitelstva'yı yani oturma kartını aldıktan sonra paranızı tekrar geri bankadan aynı şekilde çekebilirsiniz. Bir de 4 bankaya <clears throat> banka demişim. Yani banka bu şekilde paranızı tekrar geri alıyorsunuz. Biyometrik fotoğraf, 4 tane de biyometrik fotoğraf çektirin. Yani güncel biyometrik fotoğraf olsun. Bunları yaptıktan sonra tabii bu evrakların tamamını noter onaylı ve Rusça'ya çevirmek gerekiyor. Bunu da göçmenlik bürosundan tescil ettirmeniz gerekiyor. Yani gideceksiniz göçmenlik bürosundan, buna damgayı vuracaklar. Ondan sonra bu evrakların hepsini tamamladıktan sonra <clears throat> tekrar migrasyon polisine başvurarak işte benim evraklarım tamam. Onlar da evraklarınızı alacaklar, inceleyecekler. İnceledikten sonra eksik varsa eksikleri söyleyecekler. Eksik yoksa zaten kabul edecekler. <clears throat> Ondan sonra bu belgeler, diyelim ki başka bir şehirde oturuyorsunuz. Mesela Astana'da değil de veyahut da şimdiki adıyla Nur Sultan'da değil de başka bir Kazakistan'ın başka bir şehrinde oturuyorsanız sizin bilgileriniz, o evraklarınız Astana'ya Nur Sultan'a gidecek. Nur Sultan'dan onaylandıktan sonra tekrar gelecek. Geldikten sonra da <clears throat> yani bu arada pasaportunuzu da tabii teslim etmek zorundasınız. Bu belgeleri teslim ederken size geçici bir belge verecekler. Daha sonra <clears throat> diyelim belgeleriniz geldi. Oradan tabii siz şeye gideceksiniz. Yani ismini şimdi tam şey yapamadım ama Son diyorlar. Son diye bir yer var. Yani belediye gibi bir yer var. Son diye. Oraya gidiyorsunuz. İşte bu tabii bu arada masraflar da oluyor ama çok aşırı derecede değil. Belli yerlere işte diyelim pul parası, şey parası diye paralar yatırıyorsunuz. Ama bunlar çok pahalı değil. Yani çok para da yatırmıyorsunuz. Buranın parasıyla zannedersem 500-600 liraya yani Kazak tengesi olarak söylersek 50 bin 60 bin tengeye <laughs> herhalde masraflarınızı karşılar bu para. Şimdi bir de mesela bekar için, bekar olanlar başvurduğu zaman çoğu zaman bazıları <clears throat> işte şey olarak söylüyor. Yani diyor ki ben çalışmak için Kazakistan'da yaşamak istiyorum. Onun için Kazakistan'a geldim dediği zaman çoğu kişinin şeyi reddediliyormuş. Yani öğrendiğim kadarıyla, sorduğum kadarıyla. Onun için yani başka bir sebep daha söyleseniz veya da nişanlı olduğunu söyleseniz bilmiyorum. Yani en azından tavsiyem odur. <clears throat> Bu şekilde evrakları verdikten sonra işte zaten sona gittiğiniz zaman sonda sizin bütün işlerinizi takip ederler. Size bir gün verirler. 20-25 gün sonra sizin <clears throat> fotoğrafınızı çekerler ayrıyeten. Orada da fotoğraf çekiyorlar ve imzanızı alıyorlar. Daha sonra da size bir gün veriyorlar. İşte 20-25 gün iş günü içinde diyorlar. Sizin oturma kartınız, vid na jitelsvanız elinize geçecektir diyorlar. <clears throat> Şimdi diğer bir yöntem ise diyelim ki çalışma izniniz var. İşte aralıksız olarak 3 yıl çalıştınız Kazakistan'da. Oturma iznine başvurma hakkınız doğuyor. Yani dikkatle söylüyorum, oturma iznine başvurma hakkınız doğuyor. Bu şekilde de oturma iznine işte ben 3 yıldan beri burada çalışıyorum, oturma izni istiyorum diye başvurma hakkınız doğuyor. Artık yani burada nasıl bir netice çıkar? Olumlu mu çıkar, olumlu mu çıkar, olumsuz mu çıkar bunu bilemiyorum ama <clears throat> bu şekilde de böyle bir hakkınız var. Şimdi diyelim ki geldiniz buraya, <clears throat> 6 ay içinde 3 ay, 3 ayla turist olarak geldiğiniz zaman 6 ay içinde 3 ay kalma hakkınız var. Yalnız bu 3 ayın her bir ayında mutlaka ki giriş çıkış yapmanız gerekiyor. Yani diyelim ki bir ay eğer <clears throat> bir ay kalacaksanız zaten tekrar geri dönecekseniz hiçbir sorun kalmıyor. Ama gününüzü sakın fazladan geçirmeyin. Gerçekten başınız ağrır. Bunu size özellikle söyleyeyim. <clears throat> Veyahut da diyelim ki 3 ay kalmaya niyetlendiniz. Bir adres bilgisi vermek zorundasınız. Yani migrasyon polisine diyelim ki ben 3 ay kalacağım burada, tamam. Migrasyon polisine bir adres kaydı vermek zorundasınız. Ondan sonra giriş çıkış yaparsınız. Yani 3 ay zarfında tekrar ondan sonra ülkeyi terk edersiniz. <clears throat> Sevgili dostlar, yani Uzun zamandan beri video yapamıyorum. Şunu da şöyle söyleyeyim, yani video yapamamamın sebebi gerçekten yani bu koronavirüs etkisi olsun, mali durumlar olsun. Hani birçok engelle karşılaştık. Araba kazası yaptık. Birçok şey başımızdan geldi geçti. Ama bizim amacımız şunu söyleyeyim yani <clears throat> bizim amacımız şu. Her zaman söylüyorum yani insanlara bildiğimiz bilgileri iletebilmek veyahut da insanlarla diyaloğa geçmek, güzel insanlarla bir araya gelebilmek, sohbet edebilmek. Bizim derdimiz bu. Yani diyelim ki bizim kanalımızda birçok insan da bir araya gelebilir. Birbirleriyle sohbet edip dostluk kurabilirler. Arkadaşlık kurabilirler. Birbirlerinin bilgilerini paylaşabilirler. Bizim derdimiz burada. Yani şey değil bizim derdimiz. Şaklabanlık yapmak veyahut da şey yapmak, bir şeylerden bir şey medet ummak, öyle bir şeyimiz yok. Sadece insanlara, bizim insanımıza, daha doğrusu Kazakistan'a gelecek olan, burada yaşamak isteyen veyahut da burada birisiyle tanışmış, evlenmiş, <clears throat> işte nasıl ben oturma izni alırım, işte Kazakistan'daki hayat, yaşam şeyi nasıl, bu gibi konularda elimizden geldiği kadar, bildiğimiz kadarıyla bilgi vermeye çalışıyoruz. İşte Kazakistan'daki restoranlar, ondan sonra diyeyim Kazakistan'ın çalışma hayatı nasıl, işte burada kaç tane Türk şirketleri var, ne iş yapıyorlar, burada yaşayan Türk insanları nasıl, ne işle uğraşıyorlar. Bunları bazen canlı videolarla zaten dile getiriyoruz. Bizi destekleyen insanlar <clears throat> desteklemeye devam etsinler. Tabii dışarıda da video çekeceğim ama gerçekten burada şu anda eksi 15 derece soğukluk var. Telefonla çekmeyi denedim. Yani hep aksilikler denk geliyor. Çünkü soğuk bir ülke. Bir de ya kardeşim işte yani herkes gibi şey değiliz yani böyle. Yani gerçekten maddi durumda önemli. Çünkü adam her türlü cihazı var elinde, her türlü rahat rahat video çekebiliyor. Biz de bu şekilde çekebiliyoruz. Yani bizim de yanlışımız olursa, hatalarımız olursa kusura bakmasınlar tüm izleyen arkadaşlar. Veya hatalarımız varsa söylesinler. Ama insan gibi söylesinler. Biz de düzeltelim. Doğruyu söyleyelim. Hani kimse bile bile yanlış yapmaz. Hani bilmeden belki bazı cümlelerde yanlış telaffuz edebiliriz. Bunları da bizi izleyen değerli insanlar bizi uyararak biz de daha güzel, daha iyi videolar yapmaya devam ederiz. Hepiniz sevgiyle, saygıyla kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sağ olun. Teşekkür ederim bu videoyu izleyen tüm dostlara, tüm güzel insanlara.